Merhaba arkadaşlar, hoş geldin benim kanalıma arkadaşlar. Bugün videomun konusu solmuş çark ile solmuş çarklarımız, bir de La Casa Papel'in kostümü arkadaşlar burada. Arkadaşlar bir de şu U S D bildiğimiz para gökyüzünde düşerken yağmur yağdırır bir sörf tahtasıymış. Ama gereksiz ya, ne gerek vardı öyle bir sörf tahtasına, ben saçma buldum. Gerek duymadım. Ama e, şu La Casa Papel'in kostümünü almak isterim arkadaşlar. Elmas harcayacağım, bakalım çıkacak mı bana. Çıkması gerekir. Çıkıncaya kadar da elmas harcayacağım arkadaşlar. Bir de bugün silahlı otomat gidiyor arkadaşlar. M altmışın yerine P doksan geliyor arkadaşlar. Bir de bir silah, yeni bir silah geliyor Free Fire'a. M yirmi bir arkadaşlar. M yirmi bir nasıl bir silah olduğunu tam olarak bilmiyorum ve hiçbir oyunda görmediğimi biliyorum arkadaşlar. Yani görmemişim şimdiye kadar M yirmi bir, M yirmi bir silah başka oyunlarda görmedim arkadaşlar. Yeni Free Fire'a geliyor. Ee, inşallah güzel bir silah olur. Yani iyi olursa, atışı falan çok seri olursa daha iyi olacak. Benim şahsi fikrim arkadaşlar. Bir de arkadaşlar dediğim gibi şu La Casa Papel'in kostümünü almak istiyorum. Şu anda yüz beş elmasım var. yüz beş elmas yetmese yine elmas yüklerim arkadaşlar. Arkadaşlar siz de benim kanalımı sevdiyseniz abone ve like yorum yaparsan çok iyi olacak arkadaşlar. Yapmasanız da canın sağ olsun. Lan nerede girdim buraya? İşte böyle arkadaşlar. E, elmas harcamadan önce arkadaşlar delice bir like almak isterim sizden ve güzel bir yorum sizden bekliyorum arkadaşlar. Bana destek verirseniz, desteğinizi esirgemezseniz çok çok iyi olur arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar elmaslarımızı harcayalım şu La Casa Papel'in kostümü için arkadaşlar. Bakalım geleceklerimi onu öğrenelim ilk önce. Bismillahirrahmanirrahim. Besmelemize çektiğimize göre başlayabiliriz şimdi. Evet, çeviriyoruz, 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 çeviriyoruz. Güzelmiş, sıkıntı yok bana geldi, sıkıntı yok. İkinci çevirimize bakıyoruz arkadaşlar. Aa, yine değişik ya. Arkadaşlar şimdi biz satın almaya diye elmaslarımızı satın alalım, bakalım bize bir şeyleri çıkacak mı? Kaç elmas yükleyelim? bin altmış elmas yükleyelim ya.
Elmas yüklüyoruz arkadaşlar. Elmaslarımızı yüklediğine göre arkadaşlar şimdi bin elmas yükledik arkadaşlar. Bize güzel bir şey geldi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ikinci çevrimize bak, üçüncü çevrimize bak arkadaşlar. Çevirelim bakalım La Casa Papel'in kostümü bize gelecekler mi? Hadi bakalım gelecek mi? Gelecek mi? Hadi ya gel bu sefer. Ah yine boş şeyler geliyor ya. Bana what is attı neydi? yüz doksan dokuz elmas gidiyor arkadaşlar. Çeviriyoruz yine. Haydi La Casa Papel'in valla gitgide bozuluyor şimdi. Evet yine çeviriyoruz arkadaşlar. Paraşüt geldi ya, ben paraşütüne gelin yapayım ya. Hadi gelecek galiba. Gelmezse yine yükleriz, bir şey olmaz, sıkıntı yok. Al yine boş şeyler arkadaşlar. Şimdi yine elmas yüklememiz gerekir maalesef. Maalesef yine yüklememiz gerekiyor arkadaşlar. Kaç elmas yükleyelim yine bu sefer bin elmas daha yükleyelim. Bakalım gelebilecek mi? Ödeme başarılı oldu arkadaşlar. Bakalım bize ne geldi? Şablon yeraltı rapçisi geldi. Gereksiz şeylere. Hadi kardeşim sıkıntı yok. Hadi arkadaşlar inşallah bu sefer çıkar ya. Hadi çıksın ya, yeter yeter çıksın. Oo çok güzel bak. Şimdi bana geldi arkadaşlar, gördüğünüz gibi La Casa Papel'in kostümü geldi. Hayırlı uğurlu olsun. Evet işte bu arkadaşlar, çok güzel. Arkadaşlar siz de sevdiğiniz, sevdiyseniz kanalıma abone ve like yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Gelecek videoma görüşmek üzere. Hemen maçımıza geçebiliriz o zaman arkadaşlar, maçımıza geçelim. Çok güzel oldu, bak, yakıştı bana şu La Casa Papel'in kostümü. Görüşürüz arkadaşlar gelecek videomda. Merhaba arkadaşlar, bu videomdaki dokuz yüz doksan dokuz internetsiz iki el yapacağız. Bakalım şu ikinci elden sonra döndürebilir miyiz onları? Ona bakacağız arkadaşlar. Aa bak nasıl hemen diyor işte biz proyuz. Oğlum sizi göreceğim lan pro, I love you. Hayırdır la, kimi seviyorsun, I love you. Karşımda bot mu sandınız lan, I love you. Vay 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 bak bak bak. Bir de şey gelmiş ya, iki kişi yayın takımdan gelmiş. I love you, I love you. Lagani, gari. Narva iki. Şu anda arkadaşlar yanımda olan arkadaşlarım e, Star Yazar, Erkan var, bir de Sinan var arkadaşlar. Bir de diğer arkadaşın ismini bilmediğim için sadece kerede yazıyor. Bakalım arkadaşlar, ikinci elden çevirebiliriz. Yine dokuz yüz doksan dokuz şeyi yapıyoruz burada. İntensif bağlantısını yapıyoruz arkadaşlar.
Gelin bakalım, gelin gençler, kendinize gösterin, gelin gelin. Sorun yok, biz buradayız. Karşımda nasıl şey yapıyor. Adama bak la, hemen burada. Haydi iyisin bak yine. Kafadan vurdun sen. Çok iyi. Bizim Star Yazar da Erkan onları kovalamaya çalışıyor. Onların yorumlarına bakıyorlar nasıl oynuyor diye arkadaşlar ya. Star Yazar ne işin var lan orada senin? Gelsene. Bu sefer luk luk beni indirdi ama göreceksiniz sizi ikinci elden mahvederiz. Öyle kendinize çok fazla şey yapmayın. Pro sanmayın öyle arkadaşlar ya. Ne gerek var yani? Biz dost olmaya çalıştık. Siz dost olmadınız be. Vicdansız <laughs> Ne oldu Star Yazar? Allah'ına kurban. Şimdi burada döndürmeye çalışacağız arkadaşlar. Evet, şimdi gardiyan duvarımızı aldık. Yelek seviye iki aldık. Miğferimizi aldık. Bir de mantar bir tane alalım ya. Ne olur ne olmaz. Aslında buradan gitmemiz daha mantıklı bence. Hep gidersek de hepimiz birlikte ölmeyelim diye. Şimdi karşıdaki insan nasıl olduğunu bilmiyoruz. Çünkü dokuz yüz on altı şeyim var. Evet, birincisini aldık onu. İkili şeyimizi aldık. Oo, pompalıyı da almışım bak. Pompalı çok iyi, güzel. Hadi Şakir kendini göster. Ben lekele de buradan gidiyoruz. Uf.
Ay be, üçlü öldürme yaptılar la. I love you bak sen. Hadi kendini göster kanki. Yapabilirsin Sinan. Gittik be gittik. Aslında suç onlara değil ki. Biz hata yaptık. Hepimiz aynı yerden gittiğimiz için. Çevirelim onları derken o bunlar bizi çevirdi vallahi. Arkadaşlar çevirelim onları ya. Bir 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 dağıtalım. Maalesef şimdi Star yazar mı acaba, yazar ne? Sinan ikili öldürme. Abi neredesin sen abi? İki oldu arkadaşlar, iki. Bakın ne olmuş bana bugün ya, oynayamıyorum bir türlü.
Hadi bu sattın ya, birisi bu sattın. Açsana la. Böyle sadece Kürdo kaldı. Çok güzel bak, şimdi üç oldu arkadaşlar. Çok güzel bu. Hadi ben de oynamaya çalışayım şimdi.
Bomba attılar ya. Pezevenk. Ancak bomba arasında bir boka yarıyorsunuz ki. Kaç kanka kaç Sinan, bari sen kaç. İşte bu kadar arkadaşlar. Biz kazandık. İki elden döndürdük. Şu anda biz kazandık arkadaşlar. Çok güzel işte.